Merhabalar arkadaşlar. One in the Chamber bölüm üçe hoş geldiniz. Bugün tek oynuyorum arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Gel buraya, keseceğim seni. Tek başıma olunca da hiç konuşamıyorum. Gel buraya. Gel buraya. Ve kestim. Üf be üf. Gel buraya. Kestim seni, gel buraya. Şu an ne yaptığımı bile bilmiyorum ya. Gel buraya. Zaten adamdan başka her yere vurdum. Al işte. Oo. Haydi be üf. Gel buraya, gel gel. Gel lan. Aha gel. Laga bak ya. Bak şimdi, bak bak bak. Hadi tuttur, hadi hadi, yemiyor mu? Yemiyor mu? Gel gel hadi gel. Yemiyor mu ya işte. Kalırsın öyle. Ah be. Vallahi tek başıma olunca da hiç konuşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.